El-Vedud ismi şerifi, seven ve sevilen manasındadır. Bu iki manasıyla Allahu Teala Vedud'dur. Hem mahlukatını sever hem de mahlukatı tarafından sevilir. İlk önce El-Vedud isminin seven manasını tefekkür edelim. Daha sonra da sevilen manası üzerinde duralım. Allahu Teala Vedud'dur. Mahlukatını sever. Bu sevme Allah'ın zatına layık, ulvi, mukaddes bir muhabbettir. Bizler Allah'ın mahlukatını sevdiğini bilir ve buna iman ederiz. Ancak bu mukaddes ve münezzeh olan muhabbetin mahiyetini idrak edemeyiz. Rabbimizin kitabında buyurduğu üzere kimleri sevdiğini bilir ve o sevdiği kullardan olmaya çalışırız. Evet, Rabbimiz El-Vedud ismiyle kimleri sever? Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bununla ilgili ayetlere bakalım. Allah muhsinleri sever. Şüphesiz ki Allah çok tövbe edenleri sever. İyice temizlenenleri de sever. Şüphesiz ki Allah müttakileri sever. Allah sabredenleri sever. Şüphesiz ki Allah tevekkül edenleri sever. Şüphesiz ki Allah adaletle hükmedenleri sever. Şüphesiz ki Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir duvar gibi saf bağlayarak savaşanları sever. De ki, siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Tüm bu ayetlerden sonra bizlere düşen vazife ise Rabbimizin sevgisine mazhar olmak için muhsinlerden, tövbe edenlerden, müttakilerden, sabredenlerden, tevekkül edenlerden, adaletle hükmedenlerden, onun yolunda cihad edenlerden ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sünnetine tabi olanlardan olmaktır. Ta ki bununla Allah da bizi sevsin ve El-Vedud isminin tecellisine mazhar etsin. Şimdi de El-Vedud isminin ikinci manası olan sevilen manası üzerinde konuşalım. Cenab-ı Hak mahlukatını sevmesiyle El-Vedud olduğu gibi mahlukatı tarafından sevilmesi cihetiyle de El-Vedud'dur. İnsanın kalbine sonsuz bir muhabbet duygusu konulmuştur. Sevdiği şeyi sonsuz ve ölümsüz bir duyguyla sever. Evet, şimdi nefsimize soralım. Acaba bize verilen sonsuz muhabbet duygusu nedendir? Kimi ve neyi sevmek içindir? Şu fenaya mahkum olan mahlukları sevmek için mi? Yoksa fani lezzetlere aşık olmak için mi? Ya da mal, makam, şöhret gibi fani şeylere kalbimizi bağlamak için mi? Elbette hayır. Böyle sonsuz ve kıymetli bir duygu, şu fani ve kıymetsiz şeylere sarf edilmek üzere verilmemiştir. Bu duygunun verilme sebebi Allah'ı sevmektir. Onun isim ve sıfatlarına muhabbet etmektir. Hatta muhabbeti geçip aşık olmaktır. İşte bunu yaptığımızda El-Vedud ismine mazhar oluruz.
Demek ehli aşk olan bütün Allah dostları, Yunuslar, Molla Camiler, Mevlanalar hep El-Vedud ismine mazhar olmuşlar ve bu ismi şerifin tecellisiyle Allah'a aşık olmuşlar. El-Vedud ismi şerifi her müminde tecelli eder. Zira Allah'ı sevmek müminin şiarıdır. Lakin bazı kulların El-Vedud isminden hissesi daha ziyadedir. Onların sevgisi aşka ulaşmış, hatta bir kısmı aşk-ı ilahiyle sarhoş olup kendinden geçmiştir. Peki bizler El-Vedud isminin tecellisine daha fazla nasıl mazhar olacağız? Yani Allah'ı daha çok sevip ona nasıl aşık olacağız? Malumdur ki insan sevdiğini bildiği ölçüde sever. Allah'ı sevmenin yolu marifetullah'tan, yani Allah bilgisinden geçer. Allah bilgisi bir tohumdur. Bir kalbe düşse o tohumdan Allah sevgisi, yani muhabbetullah ağacı çıkar. Allah sevgisine ulaşmanın ve El-Vedud ismine daha ziyade mazhar olmanın yolu Allah'ı tanımaktan, isim ve sıfatlarını bilmekten ve bu isim ve sıfatların tecellisini kainat sayfasında okumaktan geçer. Allah'ı ne kadar çok tanırsak o kadar çok severiz. Eğer ben Allah'ı acaba ne kadar seviyorum diye merak ediyorsanız, Allah'ı ne kadar sevdiğinize şu ayeti ölçü yapabilirsiniz. De ki, siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Demek Allah'ı sevmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı gerektirir. Çünkü Allah'ı sevmek, onun razı olacağı şeyleri yapmaktır. Razı olacağı şeyler de en mükemmel surette Peygamber Efendimiz'de gözükmektedir. O halde Allah sevgimizin ölçüsü sünnet-i Resulullah'a uymamız nispetindedir. Efendimizin sünnetine ne kadar uyuyorsak Allah'ı o kadar seviyoruz demektir. Evet, bu makamda Bediüzzaman Hazretlerinin şu müthiş tespitinden de bahsetmek istiyoruz. İnsan fıtraten şu kainatın Halık'ına karşı hadsiz bir muhabbet üzerine yaratılmıştır. Çünkü insanın fıtratında cemale ve kemale karşı bir muhabbet, ihsana karşı sevmek vardır. Cemal ve kemal ve ihsan derecelerine göre o muhabbet artar, aşkın en yüce mertebelerine kadar gider. Bediüzzaman Hazretleri muhabbete vesile olan sebepleri burada özetlemektedir. İnsanın fıtratına cemal, kemal ve ihsana karşı bir muhabbet konulmuştur. İnsan güzel olanı sever. Kemal sahibini sever ve kendisine ihsanda bulunup iyilik edeni sever. Halbuki şu alemde gördüğümüz bütün güzellikler, kemaller ve ihsanlar, Allah'ın güzelliğinin, kemalinin ve kereminin binler perdeden geçmiş zayıf gölgeleridir. Maalesef insan şaşırmış, gölgenin sahibine aşık olacağına gölgeye aşık olmuştur.
Eğer bizler tüm güzelliklerin, kemallerin ve ihsanların gerçek sahibi olarak Allah'ı bilsek ve onu bulsak, o vakit fanilere olan muhabbet, vedud olan Allah'a dönecektir. Cenab-ı Hak, El-Vedud ismi şerifi hürmetine kalplerimizi şu gölgelerden çevirsin ve bütün muhabbetimizi zatına hasrettirsin. Amin.